Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Yayınlarından çıkan 9. sınıf soru bankasındaki testleri çözmeye devam ediyoruz. En son canlıların ortak özellikleriyle ilgili olan öğrenme çıktısının sorularını çözüyorduk ve 8. teste geldik. O halde canlıların ortak özellikleri 8. testin 1. sorusuyla başlayalım. İlk sorumuz, metabolizma ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Genç bireylerde anabolik faaliyetler katabolik faaliyetlerden daha fazla gerçekleşir. Bu doğrudur. Çünkü bireyin genç olması demek daha fazla yapım reaksiyonları göstermesi anlamına gelir. Bu da vücudundaki anabolizma oranını katabolizma oranından yükseltir. Bu da zaten büyüme ile sonuçlanır. O halde bir doğru. 2. Protein, yağ ve karbohidrat sentezi katabolik faaliyetlere örnektir. Tam tersi anabolik faaliyetlere örnektir olmalıydı. 2 gitti. 3. Solunum anabolik bir olaydır. Yanlış. Katabolik bir olaydır. Bu durumda da cevabımız A olmuş oldu. Geldim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi virüslerin canlılara benzeyen özelliklerinden biridir? Mutasyona uğrayabilmek ne demek mutasyon? Çevresel şartlar nedeniyle genetik madde üzerinde meydana gelen bir değişikliğe biz mutasyon diyoruz. Eğer canlının genetik maddesi varsa o halde mutasyona uğrayabilme ihtimali de vardır. Yani mutasyona uğrayabilmek virüslerin canlılara benzeyen bir özelliğidir. O yüzden cevabım A olmuş oldu. Ama diğer şıklara da bakalım. Sitoplazmasının olmaması zaten onu cansızlık olarak nitelendirmemize yol açıyor. Hücre dışında kristalize olması canlı olmadığını gösteriyor. Enzim sistemleri bulunmadığı için, yani kendi enzimini kendi üretemediği için ve bir mekanizma olmadığı için yine canlı diyemiyorum. Ve metabolizmaları da olmadığı için canlı olarak nitelendiremiyorum ve cevabım A olarak çıkmıştı. Geldim üçüncü soruya. Buna göre beslenme ile ilgili hangisi yanlıştır? Tek hücrelerin bazıları ototrof, bazıları heterotroftur. Şimdi bu doğrudur. Tek hücreli canlılara baktığımız zaman mesela fotosentez yapanları var, kemosentez yapanları var ya da işte parazit beslenenleri var gibi farklı farklı beslenme şekilleri görüyorum. O yüzden bazı tek hücreler kendi besinini kendi ürettiği için ototrof, bazıları parazit gibi dışarıdan hazır aldığı için heterotrof olacaktır. Bitkiler ışık enerjisi kullanarak besinlerini üretebilir. Evet, bitkiler fotosentez yapabilir. Bu da zaten ışık enerjisi kullanmaları anlamına gelecek. Hayvanlar ototrof olarak beslenir. Hayvanlar kendi besinlerini kendileri üretemezler. Dışarıdan hazır almak zorundadırlar. O zaman hayvanların ototrof olanları yoktur. Bu yüzden cevabım C olmuş oldu. D ve E'ye de bakalım. Bazı hayvanlar başka hayvanları yiyerek beslenir. Evet, biz buna holozoik beslenme diyoruz ve bu doğru bir cümledir. Mantarlar heterotrof beslenir. Evet, mantarlar tüketicidir. Her zaman besini dışarıdan hazır alacaklardır ve cevabım C olarak çıkmıştı. Geliyorum Dördüncü soruya. Aşağıda virüsler için hazırlanmış iki besi ortamı verilmiş. Aynı bakteriyofaj çeşidi iki kaba da konulursa kaplardaki virüs sayısının değişiminin aşağıdakilerden hangisi gibi olması beklenir? Şimdi virüsler bir kere, daha doğrusu bakteriyofajlar bir bakteri virüsü anlamına gelir. Bakteri hücresinin olmadığı bir yerde hiçbir şekilde üreme yapması beklenemez. Yani ikincide herhangi bir hücre, bir bakteri hücresi bulunmadığı için ikincideki virüslerin birey sayısı artmayacaktır. Ama bir de ne var? Bakteri hücresi var. Bakteri hücresi bulunduğu için virüsler bu bakteri hücresini kullanarak çoğalmaya başlayacaklardır. O zaman birdeki birey sayısı artacak. İkidekinde ise herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Yani şurada gördüğünüz gibi olacak. Geldim 5'e. Virüsler hangi özellikleriyle canlılardan farklılık gösterirler? Nükleotit taşımaları bir farklılık değildir. Çünkü canlılarda da DNA veya RNA bulunmakta. Protein taşımaları, bu da yine protein, yine canlılarda bulunabilen bir madde. Parazit olmaları beslenme şekli bakımından başka bir hücreye mecburlar. O yüzden virüsler parazittir. Bu yine onların canlıya benzer bir özelliğidir. Mutasyona uğramaları genetik maddeleri olmasından kaynaklanır. Ama kristal hale gelmeleri onların hücre olmayan bir ortamda cansız gibi davranmaları anlamına gelecek. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. Geliyorum 6. soruya. Amino asit, glikoz, mineral, su, vitamin ve nişasta konularak hazırlanan besi ortamına virüs yerleştirildiğinde belirli bir süre içinde virüs sayısındaki değişim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi virüsün bulunduğu ortama sadece besin molekülleri konmuş, hiçbir şekilde bir hücre yok. O halde o ortamdaki virüs sayısı değişmeyecek, hep sabit kalacaktır. Azalma da görmem, çoğalma da görmem çünkü kristal bir halde bekleyecekler. Bu yüzden cevabımız C olmuş oldu. Geldim 7'ye. Canlılarda gerçekleşen ortak özelliklerle ilgili hangisi yanlıştır? Boşaltım. Metabolik faaliyetler sonucu oluşturulan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Evet, bu doğrudur. Metabolizma sonucu oluşan atıklar vücuttan uzaklaştırılırsa buna boşaltım adını veriyorum. Üreme genetik özelliklerin nesilden nesile aktarımıdır. Evet, üreme canlının çoğalmasını ve aslında neslinin devamını sağlar ve bu durumda genetik madde nesilden nesile aktarılmış olur aslında. O yüzden bu da doğrudur. Adaptasyon bir bireyin üreme ve yaşama şansını artıran özellikleridir. Dolayısıyla bu doğrudur. Homeostazi genetik ve çevrenin etkisiyle aynı türün bireyler arasında görülen farklılıklar. Burada varyasyon tanımı yapılmış. Bu bir homeostazi tanımı değil. Bu yüzden cevabımız Denizli. Nedir homeostazi? Değişen çevre nedeniyle canlı vücudunda görülen ani değişimlerdir ve bu dengeleme sürecidir. O yüzden bu D oldu. Ama E'ye de bakalım. Beslenme, hayatsal faaliyet devamı için gerekli olan maddelerin elde edilmesi olarak genellenmiş. Bu da doğru olmuş oldu. Geliyorum 8. soruya.
Bitki ve hayvanlarda aşağıdaki metabolik faaliyetlerden hangisi ortak olarak gözlenmez? Her canlı neslini devam ettirir. Yani her canlı ürer. Her canlı çevreden gelen uyarılara cevap verir. Her canlı boşaltım yapar. Yani atık maddelerini uzaklaştırır. Her canlı enerji üretir ama her canlı fotosentez yapmaz. Fotosentez yapma hayvanlarda görülmezken bitkilerde görülecektir ve cevabımız D olmuş oldu. Geldim 9'a. Aşağıdakilerden hangisi her canlıda gözlenebilen bir özellik değildir? Metabolik faaliyetlerde kullanmak için enerji üretmek her canlıda gözlenir. Bunu yapamayan bir canlı yok. Her canlı bulunduğu çevreye uyum sağlayacaktır. Her canlı boşaltım atıklarını uzaklaştıracaktır. Her canlı çevreden gelen uyarılara tepki verecektir. Ama her canlı ışık enerjisi kullanamayacaktır. O yüzden cevabımız D olmuş oldu. Geliyorum 10'a. Aşağıdaki özellikler hangisi her canlı için ortak değildir? Enerji üretmek, tüketmek hepsi için ortaktır. Bunu yapamayan bir canlı yok. Her canlı genetik özelliklerini nesilden nesile aktarabilir. Dolayısıyla bu da üremek ortak bir özelliktir. Her canlıda bir organizasyon tek de olsa çok hücreli de olsa fark etmez, mutlaka bulunacaktır. Her canlı atık maddeni vücuttan uzaklaştıracak ama evet her canlı büyüyecek ama her canlının büyüme şekli hücre bölünmesi yaparak olmayacaktır. Çünkü tek hücreli canlılar eğer hücre bölünmesi yaparsa bunun adı büyüme değil, üreme olur. Bu yüzden de her canlıda hücre bölünmesi yaparak büyüme gözükür diyemiyorum ve cevabım C olmuş oldu. Geldim 11 ve son testin son sorusuna. Fotoototrof olduğu bilinen bir canlının aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması beklenmez? Fotoototrof diyorsa ben bu canlının fotosentez yaptığını zaten ne yapıyorum? Söylemiş oluyorum. Her canlı mutlaka hücresel yapı göstereceği için fotoototrof olmasının bir farklılığı olmayacaktır. Her canlı enerji üretecek ve mutlaka tüketecektir. Bunu yapamayan bir canlı yok. Her canlı üreyecektir. Üremek zorunlu değildir ama her canlı üreyebilecektir. Her canlı büyüyüp gelişecektir ama her canlıda böbrek yok. Yani bütün canlılar böbreğe sahip olmadıkları için atık maddeleri uzaklaştırırken böbrek kullanmak ortak olmayacak. Bu yüzden de cevabım C. Zaten fotoototrof olan bir canlıda böbrek bulunamaz. Çünkü böbrek hayvanlarda bulunur ve hayvanlar fotoototrof değildir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 8. testi tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda 9. test ile kitabın çözümüne devam ediyor olacağız. Umarım buradaki soruları anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki testte yani 9. testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.